İbrahim, Pargalı İbrahim. Ey dost, Yüce Rabbime dua ediyorum ki beni senin acınla mateminde sınamasın. Sen bana kardeşimden yakınsın.
Siz üzülmeyin hünkârım. Hünkârım, baharda Manisa'ya gidelim. Birlikte. Eski günleri yad ederiz.
Ben İbrahim. Araf'ın yüce kapısının sadık bekçisi Kapıkulu İbrahim. Hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden İbrahim. Ölümüne kaza namazları kılınan İbrahim.